Merhaba arkadaşlar, benim adım Caner. Zaten çoğunuz tanıyorsunuz. Şunu baştan söyleyeyim. Benim amacım ünlü olmak değildi ve hala değil. Şimdi benim bu videoyu çekme amacım şu hani Aşk FM'de ünlü olan, sonradan gaza gelip YouTube'dan herkese eleştiren çocuk var ya. İşte arkadaşlar anlamıyorum ya. Böyle salak şeyleri niye izliyorsunuz? Sonra böyle bir gaza gelip video çekiyor. Sonra arkadaş biz de seviyoruz Müslüm Gürses'i. Allah salak şifa versin de bu arada sen çıkmışsın bilmem hangi ülkedeki One Direction grubuna laf atıyorsun. Bir de dalga geçer gibi neymiş Müslüm Baba kıvırcıkmış lan. Çocuk bir de programa çıkmış, bilmem kaç tane videosu varmış. Ya işte böyleleri ünlü diye geçiniyor. Yolda görsem selam vermem. O çocuğa ya. Kim ki o, neyse arkadaşlar. Öylelerini izleyip de vaktinizi harcamayın. Salaklar yapıyor da diye ünlü edip sevindirmeyin. Şu pisleri hadi neyse sağlıcakla kalın. Ne mutlu Türk'üm diyene. Şunu da yapayım da içimde kalmasın bari.